Vestel klimanın büyüğü yine Vestel klimadır. Kedinin büyüğü kaplandır, olmadı aslandır. Kedi kazanır. Vestel klima çevrecidir. Kedi çevrenin ta kendisidir. Kedi kazanır. Vestel klimanın 5 yıl garantisi vardır. Kedinin herhangi bir garantisi yoktur. Kedi kazanır. Vestel klimayı sen kontrol edersin. Seni kedi kontrol eder. Kedi kazanır. Vestel klima yeri gelir kendini uyku moduna alır. Kedi direkt uyur. Kedi kazanır. Vestel klimanın tasarımı harikadır. Kedi tasarım harikasıdır. Kedi kazanır.
Türkiye Vestelleniyor.
Vestel klimayı mağazalarımızdan alabilirsiniz. Ama evinize bir kedi alırsanız, onu da sokaktan ya da barınaktan alırsanız, kedi kazanır.